Hollanda hükümetinin koronavirüs tedbirleri kapsamında bir Haziran'a kadar tüm toplantı ve etkinlikleri iptal etmesi ülkedeki Müslümanların Ramazan ayı kutlamalarını da etkileyecek.
Hollanda'da koronavirüs tedbirleri kapsamında toplu iftar, teravih ve bayram namazı da yasaklandı. Hollanda hükümeti pazartesi günü koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında üçten fazla kişinin bir araya gelmesini ve birbirlerine bir buçuk metreden fazla yaklaşmalarını yasakladı. Bu kurala uymayan kişilere dört yüz euro, şirketlere de dört bin euro para cezası verilecek. Hollanda televizyonuna göre bu önlemler nedeniyle yirmi üç Nisan gecesi başlayacak olan Ramazan ayı etkinliklerine de sınırlamalar getirilecek. Ülkedeki cami ve diğer ibadethaneler toplanma yasağı çerçevesinde bir Haziran'a kadar kapalı olacağı için teravih ve yirmi dört Mayıs'taki bayram namazı kılınamayacak. Hollanda'daki Müslümanların bayram ziyaretleri ve toplu iftar yemekleri de toplanma yasağı nedeniyle bu yıl gerçekleştirilemeyecek. Hollanda'daki Müslümanlar sosyal medya üzerinden bu duruma ilişkin hayal kırıklıklarını dile getirdi.
Efendim söylemiştik, Ramazan ayında bir araya gelemeyeceğiz ama bu önemli gecelerimiz var. İşte Mevlid Kandili gibi, Kadir Gecesi gibi ve Ramazan'daki o huşu içerisinde ibadetleri evde yapacağız. Ama söylemiştik, bir önerimiz vardı camilerimizden hemen hemen bir cami, camimizden her gün e, canlı yayınlar yapılarak insanlara en azından moral vermek açısından önemli olacak. İnşallah bu uygulamayı yapılır ve yaptırılır.